Ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2025 Ocak ayını konuşacağız. Fakat bu yeni dönem için 2025 yılına özel ücretsiz astroloji haritası yorumu kazanma şansı sizleri bekliyor olacak. Peki nasıl katılabilirsiniz? Tek yapmanız gereken bir ay boyunca her videoma yorum yapmak ve tabii ki kanalıma abone olmak. Her ay düzenli olarak tüm videolarımı aslında yorumlayan, bu bir emoji olur, nokta olur, virgül olur, bu hiç fark etmez. Ve tabii ki kanalıma abone olan takipçilerim arasından iki kişiye ücretsiz 2025 astroloji haritası yorumu hediye edeceğim. Daha fazla şans için videolarıma düzenli olarak yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili terazi burçları, Ocak 2025 sizin için kişisel dönüşüm, kariyer hedefleri ve duygusal dengeler konusunda güçlü enerjilerle dolu bir ay olacak bir defa. Yılın ilk ayında gökyüzü hareketleri sizi hayatınızın farklı alanlarında önemli değişimlere yönlendirebilir. İlişkiler, sosyal çevre ve iş yaşamınızda yeni fırsatların aslında kapısını aralayacağınız bir dönemdesiniz diyebilirim. Ay 30 Aralık 2024'te Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisiyle aslında başlıyor. Bu durum özellikle ev, aile ve kariyer konularında yeni başlangıçlara zaten sizler için işaret ediyor. Uzun zamandır yapılandırmaya çalıştırdığınız kişisel projelerde son derece sağlam adımlar atabilirsiniz. Plüton'un Oğlak Burcu'ndaki son dönemleri artık köklü değişimler konusunda sizi son kez test ediyor olacak. Yönetici gezegeniniz Venüs Ocak ayına kadar Kova burcunda ilerliyor. Bu yaratıcılığınızı ve sosyal çevrenizde olan etkileşimlerinizi de ve canlandıracak zaten. Şimdi 3 Ocak'ta Venüs bu sefer Balık burcuna geçiyor ve günlük rutinlerinizde denge sağlama ihtiyacınızı bir kat daha arttırıyor olacak. İş yerinde ve özel yaşamınızda daha fazla uyum arayışı içinde olabilirsiniz. 10 Ocak civarında İş yerinde yaratıcı bir proje başlatabilir, ekip arkadaşlarınızla daha uyumlu bir şekilde çalışmaya başlayabilirsiniz sevgili teraziler. Ancak Venüs'ün Uranüs'le yaptığı bir sert açı var bu ay. Bu da beklenmedik durumlar, duygusal dalgalanmalar hayatınıza getirebilir. Ani gelişmelere karşı birazcık daha esnek olmanızda fayda var. Ayın ilk günlerinde Mars ve Plüton arasında bir karşıtlık olacak. Kariyer yaşamınızda güçlü bir dönüşüm süreci başlayacak. Özellikle işverenler ve otorite figürleriyle biraz gerilimler yaşanabilir. Bu süreç kendisi böyle daha sağlam ve kararlı bir şekilde aslında ifade etmenizi gerektiren bir süreç diyorum.
Ekip lideri olduğunuz bir projede beklenmedik krizlerle başa çıkarken böyle stratejik bir plan yaparak hem liderlik hem de diplomasi becerilerinizi çok rahatlıkla güçlendirebilirsiniz sevgili teraziler. 3 Ocak'ta Merkür Retrosu artık tamamen sona erecek. Station'dan da çıkıyor ve iletişim trafiğiniz daha rahatlamaya başlıyor. Bu tarihten itibaren ev ve aile konularında daha sağlam kararlar alabilirsiniz. 8 Ocak'ta Merkür bu sefer Oğlak Burcu'na geçiyor. Kariyer planlarınızı tekrar gözden geçirmek, yeni iş fırsatlarını değerlendirmek için de aslında harika bir dönem başlıyor sizler için. 15 Ocak civarında iş görüşmeleri yapabilirsiniz sevgili teraziler. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Ayrıca uzun vadeli böyle yatırım planlarınızı tekrardan gözden geçirme fırsatınız var. 14 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek Ocak ayı içinde. İş, özel yaşam dengenizi ön plana çıkaracak. Bu dolunay kariyerinizde zirveye çıkarken belki de duygusal olarak ailenize ve sevdiklerinize zaman ayırmanız gerektiğinde hatırlatacak size. Bu dolunay iş değişiklikleri veya terfi gibi hayatınıza önemli değişmeler, gelişmeler getirebilir. Ve 19 Ocak'ta Güneş bu sefer Kova burcuna ilerleyecek. Bu da sosyal çevrenizde olan bağlantılarınızı daha bir güçlendirecek ve 28 Ocak'a tarihler gösterdiğinde Merkür'ün de artık Kova burcuna geçmesiyle daha yaratıcı projelerde parlayacağınız dinamik bir dönem başlıyor diyorum. 20 Ocak'tan sonra sosyal etkinliklere katılarak ilham verici kişilerle tanışabilirsiniz bir defa. Daha yaratıcı bir projede ekibinizin liderliğini üstlenebilirsiniz. Ocak 2025 terazi burçları için kariyer hedeflerini biraz güçlendirme, sosyal ilişkilerini geliştirme ve kişisel dönüşüm süreçlerini aslında hızlandırma zamanı olacak. İlişkilerinizdeki dengeyi sağlamak, yeniliklere açık olmak, yaratıcı projelerinize odaklanmak başarıya giden yolu da zaten açacaktır. Unutmayın, 2025 yılını daha böyle verimli, hedef odaklı geçirmek için kişisel astroloji raporunuzu sipariş edebilir, size özel rehberlik alabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve bireysel danışmanlık hizmeti için aşağıdaki bağlantılarımızı ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.